Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk iş günü. Yani indeksimiz veriyorlar. Normaldir. Bekliyorduk. Her zaman dediğim gibi siz hisse bazlı değerlendirin. İndeks kağıtlarını ona göre bakın. Yani endeks düşüyor, bütün hisseler düşecek diye bir kural yok. Tavan yapan hisseler de var. Dip yapan hisseler de var doğal, doğal olarak. Onun için e, her zaman diyorum, yani bir savaş, bir şey, deprem gibi bir şey olmadığı sürece endeksi verseler de siz e, kendi hisseniz bazında değerlendirin tavsiyesinde her zaman bulunmuşumdur. Bugün de aynı şeyi söylüyorum ve tahtada aynı şey gerçekleşiyor. Arkadaşlar önce bir endekse bakacağız şu an ilk önce. Sonra da Oyak Çimento ve Afyon Çimento'yu bir kısaca bakacağız. Baktığımız hisseler bir değerlendirelim, fikri takip olsun. Oyak'ı da bir arkadaşımız istedi. Afyon'da ben yanında değerlendiriyorum. İkisini beraber bir bakalım. Arkadaşlar videomu bir beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Yani algoritma öyle istiyormuş, biz de anlamadık. Yani önceleri videonun sonunda istiyordu genel olarak. Şu an videonun başında beğeni olursa algoritma öyle düzeliyor filan diyorlar. Emin değilim. Kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bizim tek e, sizden ricamız, beklentimiz o. Bir ücretli bir talep değil. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar hemen indeksi bir açalım. Birçok videoda yapıyoruz. Ee, indeksimiz ne yapıyor? Bakın e, birçok videonun başlarken incelediğimiz, baktığımız gibi bizim iki tane kanalımız var. Onun içerisinde hareket ediyordu. Şu an itibariyle e, kanalın dışına bugün itibariyle çıktı arkadaşlar. Şimdi yarın, bugün yapmaz onu artık. Yarın itibariyle döner bu kanalın içerisinde, kendini atarsa bu kanalın içerisinde yukarı doğru devam eder. Etmezse arkadaşlar aşağı gelecek. Şimdi ben buradan bir kanal daha çeksem bunu üç aşağı beş yukarı aynı yere geleceğiz. Bizim burada Fibonacci mi? Hayır değil. Ee, bir önceki e, tarihi zirvemizin olduğu bölge var. Orası neresi? Şu bölge arkadaşlar. sekiz bin altı yüz yedi yani sekiz bin, gözüm doğru görüyor değil mi? sekiz bin altı yüz bölgesine gelme ihtimali var arkadaşlar. Yarın zart diye gelir. Ee, yarın bir artı yapar. Doldur boşalt. Bir hafta içerisinde buraya gelir. Eğer e, vereceklerse burayı kesin olarak arkadaşlar test eder. Bilginiz olsun. İndeksle ilgili endeksle ilgili görünüm bu arkadaşlar. Bir görün istedim. Şimdi bunu kapatıyoruz. Dönüyoruz. Şuradan e, Afyon Çimento'ya. Afyon'u bir bakalım.
Arkadaşlar bakın Afyon'un bizim bir onda da bir kanal, çalışan kanallarımız var. Burada iki kanal var. Aslında bir kanalda yukarı atacaktık. Atmadık. Grafiği bozmasın diye. Bakın atıldı. Kendisi otomatik olarak en çok birleşen yerleri zaten otomatik atınca birleştirdi. Bakın bu kanallar arasında gitti geldi. Bu arkadaş tutunamadı. Yani geçemedi. Bunun üzerine geçseydi yolunu yukarı doğru devam edecekti. Geçemeyince yani iki, de, iki defa burayı test etmeyi denedi. Gücü yokmuş. Geri döndü. Tekrar verdiler. Bakın şu destek noktasında birazcık oyalandı. Büyütelim. Oyalandı. Şimdi ortalama burada E M A'lar da var. Zaten on günlükle yirmi günlük E M A'nın altına geçti. Problem neydi? Bugün itibariyle gerçekten e, Afyon Çimento'yu arkadaşlar verdiler. Şimdi nereye test ediyor bu? yüz günlük burada. iki yüz günlük burada arkadaşlar. yüz günlük şurası, iki yüz günlük burası. Biz asıl iki yüz günlük babayı bakıyoruz. on iki elli yediler civarında bir iki yüz günlük E M A'mız var. Şimdi bu burayı test edip buradan güç alıp yukarı mı dönecek? Tekrar yukarı dönerse zaten önceki kanal desteği bu sefer direnç olacak. Orada zorlayacak kendisini. Oralarda nereler? Şu, şu bölgeler olacak arkadaşlar. on üç on beşler filan olacak. Ama bu iki yüz günlükte oyalanır, buralarda geçemez de iki yüz günlüğü kırarsa bizim kanalımızın alt band destek noktası var. Orası da şuralar arkadaşlar. Hemen şöyle bir uzatalım. Siz net görün ama bunu ince çekiyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Büyük ihtimal görüyorsunuzdur. Oralarda şu bölgeler ee, neresidir burası? on bir seksen beşler arkadaşlar. on bir seksen beşler bandına Afyon Çimento test etmeye gelir. Eğer iki yüz günlük E M A'yı kırarsa. Kırmaz, buradan destek alırsa dediğim gibi bir önceki desteği direnç oldu. Oraya gider. Bunu bu şekilde takip edin arkadaşlar. Çok basit. Yani E M A atamıyorsanız kanallara atın. Takip edin. E biz üç aşağı beş yukarı yani üç ayda bir takip ediyoruz. Videoların altında sorarsanız destek direnç noktaları neresiymiş diye fırsatımız varsa o an için e, o an için cevap vermeyi, eğer portalın başında başındaysam destek direnç noktalarını sizin için yazmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi Afyon Çimento bundan ibaret. Alınır taşınır mı? Evet, alınır taşınır. Bugünler itibariyle çok özel bir şey olmasa da eğer inşaat sektörü hızlanmaya başladığı an bunları buralarda tutamazsın arkadaşlar. Şimdi geliyoruz bir Oyak Çimento'yu bakıyoruz kısaca. Videomuzu tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi Oyak Çimento'yu açtık arkadaşlar. Görünürde çorba gibi gözüküyor. Her şey üzerine atmışız duruyor. Yani bir eskiz gibi oldu. Şimdi şunu bir uzatalım.
Şöyle yaptık. Arkadaşlar üzerine geçmeye çalışıyor. Bakın bir üstteki e, kanal çizgisi gibi oluşmuş bunlar. Buraya gidemiyor. Gücü yok. Tekrar geri döndü. E, yukarı gide destek aldı. Destek direnç noktasında şu bölgeden altmış beş seksen beşlerden bir destek aldı. Yukarı geçmeye çalışıyor. Yine geçemiyor. Güç yok. Gidecek olsa bu bunları dinlemez bu. Yani pat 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 kırar geçer. Demek ki götürmek istemiyorlar. Çünkü endeksle de alakalı bir durum. Şimdi bu arkadaş tekrar döndü. Şu gün itibariyle on günlük E M A'nın üzerinde oyalanmaya çalışıyor. Pardon, yirmi günlük. yirmi günlüğü de kırarsa büyük ihtimal kırar. Endeksin durumuna bağlı olarak. Tekrar destek noktası şuraya gelecek arkadaşlar. seksen altı noktasına tekrar test etmeye gelecek. Oyak Çimento. Oraya kırarsa bakın iki yüz günlük güçlü destek E M A'mız burada. Neresi orası? altmış dört. otuzlar, otuz beşler. Şimdi onu da kıracak olursa yüz günlük altında. Bakın zaten e, size bir şey söyleyeyim. Ama şu e, E M A yüz günlük şuralarda iki yüz günlük kesmiş arkadaşlar aşağı doğru. Ne kadar ne kadar yukarı gitse de ben bunun haldır haldır gidemeyeceğini tahmin ediyordum. Niye gidemeyecek? Çünkü iki yüz gün şey yüz günlük burada hala iki yüz günlüğü yukarı doğru kesmemiş. Yukarı yüz günlük E M A iki yüz günlük E M A'yı yukarı doğru kesmediği sürece Oyak Çimento'nun bir yere gidecek yeri yok arkadaşlar. Gider buralarda kanal içerisinde oyalanır durur. Pat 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 yukarı doğru dirençleri kıra kıra gittiğini göremezsiniz. Her şey matematik. Matematik gerçek, gerçekleşmeyince bu işler olmuyor arkadaşlar. Yani bilmek lazım. Bazı şeyleri bildiğin zaman bir hissenin haldır haldır yukarı gitmeyeceğini e, tahmin edebiliyorsun. Pozisyon alırken de ona, ona göre dikkat ediyorsun. Şimdi bu iki yüz günlük ve yüz günlüğü kırarsa nereye gelir? Bakın şuralarda bizim bir şeyimiz var. Biz iki tane E M A attık. Bakın şu sarı E M A, şu fitilleri dikkat etmeden attığımız bir E M A. Yani doğru bir şey de olur. E, mantık da olur. Neresiymiş? Şu bölge. Ne dedik? yüz günlük ve iki yüz günlüğü burada test edecek. Bu E M A'ya denk geliyor. Eğer fitilleri, uç, e, fitilleri taban olarak dikkat edersek e, ona göre yapıyoruz sonuçta. Şu var. Şu destek direnç noktalarını attığımız yer var. Çünkü o çalışacak. O da neresi? Şöyle e, kırar gelirse iki yüz günlüğü orada altmış altmışlara gelecek arkadaşlar. Yani Oyak Çimento altmışlara gelir mi? E, gelir. Kolay gelir.
Oyak Çimento nereden alırız dersen altmışlara gelirse, buradan tepki verirse binmeye çalışmak lazım. Çünkü bu uzun vadeli trend çizgisi arkadaşlar. Bunun altını kırmıyorsa üstünde iki yüz günlük E M A var. Bu bunu güçlü, yani direnç olarak e, algılar ama çok fazla oyalanmaz, üstüne atmaya çalışır. Eğer bu arkadaş aşağı doğru kırarsa nereye gelir? Arkadaşlar şuraya gelir. O orta ve uzun vadeli destek direnç noktasını geçerse bu arkadaşın gelecek olduğu yer şurası. Neresidir burası? elli bir yetmişler, elli ikiler civarına gelir, test eder arkadaşlar. Oyak Çimento buralara kadar gelir, test eder. Gelmez demeyin. Nasıl gidiyor haldır haldır buralara geliyorsa hiç affetmez, buralara gelir. Ha gelecek diye bir kural var mı? Yok. Ne diyoruz? Bunun iki yüz günlük eması burada. Dikkat edin. Buradan destek alır. Olmadı buradan destek alır. Orta ve uzun vadeli trend çizgisinden destek alır. Diyoruz ki buralardan destek alır. Ve döner yolunu yukarı doğru de devam eder. Buralar size alım fırsatı sunar. Eğer devam etmezse kır, kırma, kırarsa burayı zaten vahimdir. Gelir burayı test eder. elli bir elli iki bandına gelir. Yani gelmeyecek diye kural da yok. İlla gelecek diye kural da yok. Bu destek dirençleri takip etmek lazım. Ben bunları anlamıyorum diyorsan uzun vadeciysen hiçbir problem yok. O döner dolaşır, yolunu bulur, yukarı doğru gider. Sonuçta çalışan ee, Oyan elindeki güçlü bir çimento, Türkiye'deki birinci ve ikinci sıradaki çimento gruplarından bir tanesi arkadaşlar. Benim Oyak Çimento ile ilgili de teknik olarak söyleyebilecek olduklarım bu kadar arkadaşlar şu an için. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altını yorum olarak yazın ki cevaplayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz mutlaka bir beğeni yapın ve altını bir kelime de olsun yorum yapın arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. Çünkü algoritma e, farklı kişilere göstermek için alttaki yorumları dikkate alıyor. Mantığı şudur. Madem ki beğenildi bir başkalarına da göstereyim diyor. Sizden tek ricam bu olur. Kanala abone değilseniz de abone olun. Bildirim zilini tıklayın ki yeni videolardan haberdar olasınız. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın diyoruz. Şu an endeksimiz nerede? yüz elli üç puan eksi bir nokta altmış yedi yüzde sekiz bin dokuz yüz kırk dört. Hala e, kapanmadı. on yedi kırk yedilerdeyiz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.